Herkese merhaba. Bugün konumuz rekreasyon, yani boş zamanlarımızda ne yaptığımız. Ve bu o kadar hızlı değişiyor ki. Eskiden aklımıza ne gelirdi? Parklar, ormanlar. Şimdi ise oyun alanlarımız sanal dünyaların ta içine kadar uzanıyor. İşte bu müthiş evrime gelin kaynaklarımıza bakarak biraz daha yakından dalalım.
Şimdi konunun tam ortasına dalmadan önce size çok basit bir soru sormak istiyorum. Eğlenmek için ne yaparsınız? Bir düşünün. Belki yürüyüşe çıkıyorsunuz, belki bir oyun oynuyorsunuz. Cevabınız her ne olursa olsun o basit tercih var ya, aslında arkasında dev bir endüstriyi ve sosyal bir olguyu barındırıyor. Her şey tam da burada başlıyor.
Peki, rekreasyon dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Şöyle bir temelini oturtalım. Akademik kaynaklara göre olay şu. İş ve diğer zorunluluklar bittiğinde geriye kalan zamanda tamamen kendi isteğimizle keyif almak, eğlenmek veya şöyle bir kafayı dinlemek için yaptığımız her şey. Yani bir parkta yürümek de buna dahil, evde bir hobiyle uğraşmak da.
Peki, rekreasyonla turizm aynı şey mi? Genelde çok karıştırılır ama aradaki fark aslında çok net. Şöyle düşünün. Evinizin yakınındaki parkta 1-2 saat yürüyüş yapmak rekreasyon. Ama çantanızı toplayıp başka bir şehre tatile gitmek turizm. Anahtar kelimeler ne? Süre ve mesafe. Rekreasyon daha kısa, daha yerel. Turizm ise evden uzakta ve daha uzun soluklu. Yani kısacası her turizm bir rekreasyon sayılabilir ama her rekreasyon turizm değildir. Olay bu.
O zaman başlayalım. İlk durağımız her şeyin başladığı yer doğal alanlar. Yani rekreasyonun en klasik, en temel hali. Binlerce yıldır bizim oyun alanımız olan doğa, bakalım bugün bize neler sunuyor.
İşte bu doğal oyun alanlarının en güzel örneklerinden biri de milli parklar, değil mi? Mesela bakın Isparta'daki Kızıldağ ve Kovada Gölü Milli Parkları. Buradaki amaç ikili, bir yandan o eşsiz doğayı korumak, diğer yandan da bizlere yani insanlara doğayla iç içe olma fırsatı sunmak. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Doğal alan deyip geçemiyoruz çünkü kendi içinde bile inanılmaz bir çeşitlilik var. Mesela Kızıldağ'a gidiyorsunuz, sizi dağcılık, kamp gibi daha hareketli, daha maceralı şeyler bekliyor. Ama rotanızı Kovada Gölü'ne çevirdiğinizde ortam tamamen değişiyor. Orası daha çok kuş gözlemciliği, doğa fotoğrafçılığı gibi sakin, huzurlu aktiviteler için adeta bir cennet. Ama burada çok kritik bir denge sorunu ortaya çıkıyor. Kaynaklar da tam olarak buna parmak basıyor. Biz bu doğal alanlara ne kadar çok gitmek istersek oralar o kadar çok baskı altına giriyor. Yani doğal ve kültürel değerler zarar görme riskiyle karşı karşıya kalıyor. İşte bu koruma mı, kullanma mı dengesini tutturabilmek belki de günümüz rekreasyon yönetiminin en zorlu görevi.
Şimdi doğadan bir anlığına ayrılalım ve rotamızı bambaşka bir yere çevirelim. Tamamen insan eliyle tasarlanmış, her detayı düşünülmüş ticari oyun alanlarına. Buralarda eğlence size özel olarak paketlenmiş bir deneyim olarak sunuluyor.
Bunun en popüler, en bilinen örneğine tabii ki tema parklar. Disneyland'de bir masalın içine düşebilir ya da Ferrari World'de hız tutkunuzu sonuna kadar yaşayabilirsiniz. Bu yerlerin olayı ne? Size tamamen kurgulanmış, bambaşka bir gerçeklik sunmaları. Hatta artık insanlar sırf bu parkları görmek için seyahat ediyor.
Bir başka popüler alanda macera turizmi. Burada hem aktivite var hem de eşsiz bir doğa. Düşünsenize, Kapadokya'da bir bolanın içinde süzülüyorsunuz ya da Nepal'in o efsanevi patikalarında trekking yapıyorsunuz. Bu deneyimler sadece bedeninizi değil, nefes kesen manzaralarla ruhunuzu da sınıyor. Her şey adrenalin ve keşfetme tutkusu üzerine kurulu.
Bazen de olay tamamen tek bir spor etrafında dönüyor. Bazı yerler var ki adeta o sporla bütünleşmiş. Mesela Türkiye'de kayak denince akla hemen Uludağ gelir, değil mi? Ya da sörf için insanlar dünyanın öbür ucundaki Santa Barbara'ya gidiyor. İşte burada destinasyonun kendisi spor deneyiminin ayrılmaz bir parçası oluyor.
Ve şimdi geldik işin en heyecan verici kısmına, rekreasyonun en yeni yüzüne. Teknoloji sayesinde artık bambaşka oyun alanlarımız var, sanal dünyalar. Yani artık eğlenmek için fiziksel bir mekana gitme zorunluluğumuz giderek ortadan kalkıyor.
İşte bu yepyeni anlayışın adı dijital rekreasyon. Olay çok basit. Bilgisayar, telefon, VR başlığı gibi teknolojik aletleri kullanarak bir yere gitme zorunluluğu olmadan katıldığımız bütün o eğlenceli aktiviteler. İşte bu alan tam olarak bu.
Ha bu arada sakın bunun küçük, kenarda kalmış bir şey olduğunu düşünmeyin. Kaynaklara baktığımızda dijital rekreasyonun son yıllarda en hızlı büyüyen alan olduğunu görüyoruz. Hatta bu büyümenin ne kadar inanılmaz boyutlarda olduğunu gösteren çok net bir kanıt var.
Şu grafiğe bir bakın. Yükseliş her şeyi özetliyor aslında. Düşünün, 2000'lerin başında neredeyse kimsenin konuşmadığı dijital rekreasyon konusu üzerine yapılan akademik yayın sayısı son 10 yılda resmen patlamış. Bu ne demek? Demek ki bu artık gelip geçici bir heves değil, üzerinde ciddi ciddi çalışılan önemli bir araştırma alanı.
Peki dijital rekreasyon dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Örnekler çok çeşitli. Milyonlarca dolarlık ödüllerin dağıtıldığı e-spor turnuvaları var. Oturduğunuz yerden bir VR başlığıyla Louvre Müzesi'ni gezebileceğiniz sanal seyahatler var. Telefonunuzun GPS'ini kullanarak küresel bir hazine avına çıktığınız geocaching var ya da o inanılmaz hızlı drone yarışları. İşte bunların hepsi sınırları her geçen gün daha da genişleyen bu yepyeni oyun alanının parçaları.
Peki tamam, doğal alanlar, tasarlanmış parklar, sanal dünyalar, bütün bunlar bizi nereye götürüyor? Gelecekte bu farklı oyun alanları nasıl etkileşecek? Haydi şimdi bütün bu parçaları bir araya getirelim ve geleceğe bir göz atalım.
Geleceği anlamak için ilginç bir şey yapalım. En başa dönelim. Milli parklara. Neden mi? Çünkü en geleneksel dediğimiz bu alanlarda bile inanılmaz bir değişim var. Eskiden neydi? Yellowstone modeli diye bilinen, insan dışarı, doğa içeri diyen katı bir koruma anlayışı vardı. Ama şimdi yerel halkı işin bir parçası, bir paydaşı olarak gören, daha katılımcı, daha sürdürülebilir modeller ön planda. Yani değişimden kaçış yok, en klasik alanlarda bile.
Ve bu yolculuğu aklımızda kalacak kışkırtıcı bir soruyla tamamlayalım. Gerçek dünyayla sanal dünya arasındaki çizgiler her geçen gün daha da inceliyor, değil mi? Peki, gelecekte bizim oyun alanımız neresi olacak? Ormanda bir patika mı, ışıl ışıl bir tema parkı mı, yoksa tamamen dijital bir evren mi? Ya da belki de hepsi birbirinin içine geçecek? İşte bu sorunun cevabı rekreasyonun bundan sonraki hikayesini yazacak.